Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde ekranda ardışık iki karanlık saçak arasındaki uzaklık delta x oluyor. Yani saçak genişliğinin delta x olduğunu vermiş. Buna göre delta x aşağıdaki niceliklerin hangisinin değişiminden etkilenmez? Delta x saçak aralığı lambdalı dana yardımıyla bulunur arkadaşlar. Formülümüz bu. O halde her birisi için tek tek yoruma başlayalım. Işığın dalga boyu. Işığın dalga boyuna bağlı arkadaşlar. Yarıklar arasındaki uzaklık D dediğimiz yarıklar arasındaki uzaklığa bağlı. Işığın şiddeti. Işık şiddetine bağlı değil. Diğerlerine bakalım. Yarıklar düzlemi ile ekran arasındaki uzaklık L dediğimiz uzunluğa bağlı. Yarık düzlemi ile ekran arasındaki saydam ortamın kırıcı indisi yani M'e bağlı. O halde ışığın şiddeti yani ışık tanecikleri sayısına bağlı değildir arkadaşlar saçak genişliği. Cevap C seçeneği. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde ekranda oluşan ardışık iki aydınlık çizgi arasındaki uzaklığa saçak genişliği denir. Aynı deney düzeneğinin farklı renklerdeki ışıklarla aydınlatılması ile oluşan girişim deseninde saçak genişliği diğerlerinden büyüktür şeklinde sorulmuş. Saçak genişliği arkadaşlar lambdalı dana yardımıyla bulunuyordu. Yani ışığın dalga boyuyla doğru orantılıdır. Işık renklerine baktığımızda kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde sıraladığımızda yukarıdan aşağı doğru enerji ve frekans artar, dalga boyu azalır. Bize dalga boyu lazım olduğu için lambda aşağı doğru azalıyor arkadaşlar, azalır. Bize e, en büyük olan saçak genişliği en büyük olan sorulmuş. O zaman saçak genişliği en büyük olan, dalga boyu en büyük olan kırmızı renkte oluşur. O halde kırmızı renk D seçeneğinde verildiği için saçak genişliği en büyük olan D seçeneğindeki bir e, durum olur. Bir Young deneyinde yani çift yarıkta girişim deneyinde aralarındaki uzaklık D olan yarıkların bulunduğu düzlem lambda dalga boylu ışıkla aydınlatıldığında yarıklar düzleminden L kadar uzaktaki ekranda oluşan girişim deseninde ardışık iki karanlık çizgi arasındaki uzaklık delta x oluyor. Yani saçak genişliğinin delta x olduğunu vermiş. Delta x lambdalı dana yardımıyla bulunuyor çift yarıkta girişim olayında. Buna göre delta x niceliklerin hangilerinin artması sonucunda artar. Yani doğru orantılıdır. Ya dalga boyu ya da L'yi artırdığımızda delta x saçak genişliği artacak. D ile ters orantılı olmaz. Lambda ile doğru orantılı. Evet, artınca artıyor. L artınca artıyor. Cevap iki ve üç yani E seçeneği doğru olmalı. Tek renkli ışık kullanılarak yapılan çift yarıkta girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak A sıfır noktasında oluşuyor. Buna göre bir iki üç nolu işlemlerin hangilerinin sonucunda merkezi aydınlık saçağın yeri değişir şeklinde sorulmuş. bir. S bir yarığı önüne cam levha yerleştirme. Cam levha yerleştirdiğimizde camda ışık yavaşlayacak. Yani S bir kaynağı gecikecek. S bir kaynağı geciktiği için geciken kaynak tarafına doğru A sıfır merkezi aydınlık saçak yer değiştirecek. Evet, bir yer değiştirdi.
iki. Işık kaynağını merkez doğrusuna dik olarak yukarı taşıma. Yukarı taşıdığımızda S bir kaynağı erken çalışmış, S iki kaynağı da geç çalışmış oluyor arkadaşlar uzakta olduğu için. E, geciken kaynak S iki kaynağı olduğu için A sıfır yani merkezi aydınlık saçak geciken kaynak tarafına doğru yani aşağı yönde kayacak. Yer değiştirdi mi? Evet, değiştirdi. üç. Yarıklar düzlemi ile ekran arasını su ile doldurmak. Burayı su ile doldurduğunuzda S birde S ikide kaynaktan gelen ışınlar sayesinde arkadaşlar aynı anda çalıştı. Aynı anda çalışınca merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Ondan dolayı da yeri değişin, değişen sorulduğu için bir ve ikide merkezi aydınlık saçağın yeri değişti. Çift yarıkta yapılan girişim deneyi düzeyinde kırmızı renkte ışıkla aydınlatıldığında ekran üzerinde oluşan girişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre ekran üzerindeki X uzunluğundaki saçak sayısını artırmak için X uzunluğuna baktığımızda iki tane aydınlık saçak arasında bir tane saçak genişliğimiz var burada arkadaşlar. Bir tane saçak sığmış. E, bu saçak sayısını artırmak istiyoruz. Saçak sayısını artırmak için saçak genişliğini yani iki tane aydınlık saçak arasındaki uzaklığı artırırsak daha sık, daha sık olması da X uzaklığında saçak sayısının artmasını sağlar. Yani bize dolaylı yollardan diyor ki saçak genişliğini azalt. Saçak genişliğini azaltırsam X aralığına daha çok miktarda saçak sığdırmış olurum. Saçak genişliği de lambdalı dana yardımıyla bulunuyordu. O halde delta X'in azalması için lambda ve L azalmalı veya D ve N artmalı. Hangileri tek başına yapılabilir? Kırmızı yerine mor ışık kullanmak. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor dediğimizde yukarıdan aşağı doğru dalga boyu lambda azalıyor. O halde biz kırmızı ışık yerine mor ışık kullanırsak dalga boyu azalacağı için delta X azalır mı? Evet. iki. Ekranı fant düzleminden uzaklaştırmak. Ekranı fant düzleminden uzaklaştırmak L'yi artırmak demek. L'yi artırırsak arkadaşlar o zaman saçak genişliği artar, olmaz. O zaman demek ki iki olmadı. üç. Işık kaynağını fant düzlemine yaklaştırmak. Kaynağın fant düzlemine yaklaşması veya uzaklaşması saçak aralığını etkileyen bir faktör değildir. O ekrandaki aydınlık saçakların parlaklık derecesini değiştirir. Onun için buna bağlı olmadığından dolayı cevap A seçeneği doğru olmalı. Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçağın genişliği delta x'tir. Buna göre delta x ile ilgili yargılarının hangileri doğrudur? bir. Işık kaynağının ışık şiddetinin artması sonucunda parlaklığı artar. Işık kaynağı ışık şiddeti artarsa arkadaşlar ekrandaki aydınlık saçakların koyuluk derecesi yani parlaklığı artar, doğru.
Diğer aydınlık saçak genişliklerinden büyüktür. Şimdi tek yarıkta merkezi aydınlık saçak diğer saçak genişliklerinin iki katına eşit olmuş oluyor. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Parlaklığı diğer aydınlık saçakların parlaklığından büyüktür. Tek yarıkta kırınım olayında, bu olayda yani merkezi aydınlık saçaktan itibaren uzaklaşıldığında yukarı veya aşağı yönde, e, yani A bir, A iki, A üç, A dört diye uzaklaşıldığında parlaklık yani koyuluk derece, derecelerinde azalma meydana gelir. Yani merkezi aydınlık saçağın e, koyuluk derecesi büyük, diğer saçaklara doğru ilerledikçe, uzaklaştıkça e, parlaklığı azalır. Burada parlaklığı diğer aydınlık saçakların parlaklığından büyük dediği için merkezi aydınlık saçağın zaten parlaklığın en büyük olduğunu tek yarıkta kırınım olayında söyler. Cevap E seçeneği doğrudur deriz. Aşağıdaki tek yarıklı ve çift yarıklı düzlem tek renkli ışıkla aydınlatıldığında ekran üzerindeki farklı bölgelerde girişim desenleri meydana geliyor. Buna göre ekranda oluşan girişim desenleri ile ilgili özelliklerinden hangileri ekranda oluşan girişim desenlerinin ortak özelliğidir şeklinde sorulmuş. bir. Işığın dalga yapısını açıklama getirme. Arkadaşlar çift yarıkta ve tek yarıkta kırınım olayı ışığın dalga doğasıyla açıklanır. O halde ışığın dalga yapısına açıklama getirme yönüyle ikisi de kullanılır. Ortak özelliğidir. iki. Girişim desenindeki saçak genişliğinin ışığın rengine bağlı olması. E, saçak genişliği delta x tek yarıkta ve çift yarıkta kullanılırken çift yarıkta lambdalı dana yardımıyla, tek yarıkta delta x lambdalı vana yardımıyla, yani omega aradaki açıklık olmuş oluyor. Whiteness dediğimiz için vana yardımıyla bulunuyor. Yani o zaman girişim deseninin saçak genişliğinin ışığın rengine bağlı olması. Saçak genişliği arkadaşlar ışığın rengine dolaylı yollardan frekansına bağlı olarak değişmiş oluyor. Evet, doğru. üç. Merkezi aydınlık saçak genişliğinin diğer aydınlık saçak genişliklerinden büyük olması. Çift yarıkta merkezi aydınlık saçak ile diğer saçaklar eşit büyüklükteyken tek yarıkta merkezi aydınlık saçak iki saçak genişliğinde olmuş oluyor. Onun için bu ifade her ikisi için ortak bir özellik değildir. Ondan dolayı cevap C seçeneğidir. Young deneyi yani çift yarıkta girişim deneyi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Saçak genişliği kullanılan ışığın dalga boyu arttıkça artar. Saçak genişliği delta x dediğimiz lambdalı dana yardımıyla bulunuyordu. O halde dalga boyuyla doğru orantılı, ışığın dalga boyu arttıkça artar bilgisi doğrudur. iki. Merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer saçakların genişliğinden fazladır. Çift yarıkta merkezi aydınlık saçak ile diğer saçak genişlikler eşit uzunluktadır. O halde fazla dediği için yanlış. üç. Merkezi aydınlık saçağın parlaklığı diğer saçakların parlaklığından fazladır. Çift yarıkta merkezi aydınlık saçak ile diğer saçaklar aynı parlaklıkta. Burada fazla dediği için bu da yanlış. Cevap yalnız bir doğru olmalı. Yani A seçeneği doğrudur.